Herkese merhabalar arkadaşlar. Videoya hoş geldiniz. Bugün FNAF evrenindeki baş kötümüz olan William Afton'ın hayatından bahsedeceğiz. Bu videoyu FL0XY ile beraber yaptık. Onun da kanalının linkini açıklamaya ve yorumlara ekleyeceğim. Dilerseniz ona da abone olabilirsiniz. Onun kanalına da beraber yaptığımız bir video gelecek. Şimdiden iyi seyirler dilerim hepinize. Videoya geçmeden önce biraz William Afton'ı tanıyalım. William Afton, Purple Guy olarak da bilinmektedir ve FNAF serisinin kötü karakteridir. Oyun içinde işlediği cinayetler ve yaptığı deneyler onun ne kadar acımasız, sadist bir insan olduğunu gösterir. Bunları yapmasının ana amacı ölümsüzlüktür ve onun önünde ölümden başka durabilecek hiçbir şey yoktur. Onun kendi işine olan tutkusu aile hayatının bile önündedir. O ve bu videoda onun hayat hikayesini anlatacağız. Biz, Querchex ve FL0XY, hepinize iyi seyirler dileriz. William Afton'ın doğum tarihi ve gençliğinde ne yaşadığı seride belirtilmez. Bir insanın bu kadar kötü olabilmesi için çocukluğunda bir şeyler yaşamış olması gerektiğini düşünüyorum. Ama buna dair elimizde bir kanıt yok. Bazı teorilerde William Afton'ın bin dokuz yüz kırk civarı bir tarihte doğduğu söyleniyor. Neyse, tamam, çocukluk evresini bir köşeye bırakalım. Zaten elle tutulur çok bir bilgi yok. William Afton'ın aslında iyi bir aile hayatı vardır. Kendisinin üç tane çocuğu bulunur. Michael, Elizabeth ve adını yıllardır öğrenemediğimiz ağlayan çocuk. Maddi durumdan da bir sıkıntıları bulunmaz. Ama William doyumsuz olduğu için bir zaman sonra bu aile düzeni çok acı bir şekilde bozulacaktır. bin dokuz yüz yetmişlerin sonuna doğru arkadaşı, yoldaşı olan Henry Emily ile Utah New Harmony'de Fredbear's Family Diners restorantını açtı. Bu mekanda Henry Emily tarafından tasarlanmış Fredbear ve Spring Bonnie animatronikleri sahne alıyordu. Bu animatronikler Spring Lock sistemiyle donatılmıştılar. Yani hem bir insan tarafından giyilebiliyorlardı hem de animatronik olarak kullanılabiliyorlardı. William Afton genelde Spring Bonnie kostümünü giyerdi. Bu kostümü çocukları katlederken de giydiği için bu çıkarımı yaptım. Bu mekanın açılmasından sonra başka bir restoran daha açtılar. Buraya sonradan geleceğiz. Henry Emily ve William Afton iş ortağıdır. Ama ortada bir sıkıntı vardır. William Henry'den nefret ediyordur. Onu kıskanıyordur. Onun hakkında kötü konuştuğu bir günlük tutar. Onu kıskanmasının nedeni Henry'nin işini severek yapması ve kendisinden daha başarılı olmasıdır. William bunu kabullenemiyordur. Henry'yi bitirmelidir ve acımasız planını devreye sokar. Henry'nin kızı Charlotte'ı öldürecektir.
Bir gün Fredbear's Family Diners'taki bir doğum günü partisinde zorba çocuklar Henry'nin kızı Charlotte'u zorbalamaya çalışırlar. Ama Puppet yüzünden bir türlü bunu başaramazlar ve Puppet'ın kutusunun üstünü kapatmaya karar verirler ve bu gerçekten yine işe yarar. Bunun ardından zorba çocuklar Charlotte'ı dışarı atarlar. Charlotte yağmurlu havada dışarıda yapayalnız kalır. Bu William Afton için büyük bir fırsattır. Sonunda Henry'yi bitirebilecektir. Arabasıyla yavaşça mekana doğru yaklaşır, arabadan iner ve...
Charlotte'ı oracıkta katleder ve mekanın arkasına sürükler. Bu William'ın ilk cinayetidir ve bundan aldığı gazla cinayetlerine devam edecektir. William'ın araştırmalarını yaptığı bir yeraltı mekanı vardı. Burada çocukları Nightmare animatriklerle terörize etmekti amacı. Ama tahmin etmediği bir şey oldu. Ağlayan çocuk Shadow Freddy tarafından kandırılıp bu deney odalarına sürüklenmişti. Daha sonra William eve geldi ve oğlunun evde olmadığını gördü. Cam kırıktı. Onun kaçıp Fredbear's Family Diner'a gittiğini düşündü. Tabi sonradan ağlayan çocuğun deney odalarına indiğini fark etti ve onu oradan kurtardı. Bu olaydan sonra William, Rory isimli bir çocuğu kaçırıp bu odalara koydu ve onun uzun süreler burada tuttu. Ağlayan çocuğun doğum günü yaklaşıyor ve bir organizasyon planlanır. Doğum günü partisi Fredbear's Family Diner'da yapılacaktır. Günler geçer ve doğum günü gelir. Ağlayan çocuğun ultra şakacı abisi ona bir şaka yapmaya karar verir. Bu şakanın son şakası olacağından habersizdir. Arkadaşlarıyla beraber ağlayan çocuğu Fredbear'ın ağzına koyarlar ve bin dokuz yüz seksen üç ısırığı gerçekleşir. William olayı duyunca başından aşağı kaynar sular dökülür ve ne yapacağını bilemez. Ortaya Henry'e çektirdiği acıyı bu sefer kendisi yaşar. Ama üzüntüsü kısa sürer. Bundan sonra Fredbear'da ve Puppet'ı bir takım değişiklikler meydana gelir. William bunun nedenini çok zaman geçmeden anlar. Ağlayan çocuk ve Charlotte'nin ruhları animatroniklere can vermiştir. William bu işin peşini bırakmayacaktır ve bir deney yapacaktır. bin dokuz yüz seksen beş yılında Freddy Fazbear's Pizza'da beş çocuğu arka odaya çekip öldürecektir. Planını yapar ve o gün gelir. beş çocuğu aynen planladığı gibi arka odaya çeker ve acımasız bir şekilde katleder. Bu çocukların adları Gabriel, Fritz, Jeremy, Suzy ve Cassidy'ydi. Onları Unwithered animatroniklere sıkıştırdı. Daha sonra doyumsuzluğunu yine bize gösterip bir çocuğu daha öldürme kararı aldı. Ve mekanın kapanacağı saati bekledi. Bir şekilde Andrew isimli bir çocuğu mekana tutmaya başardı ve onu kendi ürettiği animatronikler olan Fetch ile yalnız bıraktı. Fetch onu oracıkta parçaladı ve Andrew öldü. Daha sonra William Golden Freddy'nin içine koyduğunu ve deneyini başarılı bir şekilde tamamlamış oldu.
William Afton bin dokuz yüz doksanlı yıllara geldiğimizde yeni bir pizzacı açmaya karar verdi. Basit bir mekan olacaktı. Öncekiler gibi çok kapsamlı animatronikler yerine bin dokuz yüz seksen beş mekanındaki animatronikler kullanılacaktı. William bu pizzacıyı deneyler için açmıştı. Hedef orada işe giren güvenlik görevlilerini Tahtalıköy'e gönderip bedenlerini animatroniklere tıkmaktı. Maalesef Phone Guy da bu mekanda ölüyor. Bundan sonra William erimiş kalıntıyı keşfediyor ve birden fazla ruhun bir animatronikte bulunabileceğini fark ediyordu. Yeni hedefini belirlemişti. Mekandaki animatronikleri parçalayıp endolarını eritip Funtime animatroniklere enjekte edecekti. Böylece kendi animatroniklerini güçlendirmiş olacaktı. Günden güne animatronikleri parçaladı ve yeraltı mekanına götürdü. Sonraki gecelerde bir şeyler ters gitti. William kapana kısılmıştı. Oysa ki endoları götürmüştü. Ama ruhlar buradaydı. Nasıl olurdu bu? Arka odada bir süre ruhlarla köşe kapmaca oynayan William odadaki Spring Bonnie kostümüne saklanmaya çalıştı. Ama nemden dolayı Spring Lock kazası geçirdi ve öldü. Gerçekten öldü mü? Hayır.
I always come back.
Bu olayın üstünden yıllar geçti. Michael en sonunda merakını yenik düşüp yeraltı pizzacısına indi. Baby ve diğerleri tarafından tuzağa çekildi ve scooplandı. Babasını bulacağına yemin etti. William kendine bir düşman daha kazanmıştı ve o düşman onu öldürmek için elinden geleni yapacaktı. Bu olayların üstünden otuz yıla yakın bir süre geçmişti. William Afton artık Springtrap'e dönüşmüştü ve acı doluydu. Nefret doluydu. otuz yıldır hiçbir şey yapamamıştı. Hareketsizdi. Ta ki Fazbear Fright Korku Müzesi açılana kadar. Bu mekana önceki mekanlardan kalan ne varsa toplanıp getirilmişti. Bunların arasında Springtrap de vardı. Bu mekanın açıldığını duyan Michael bu işi babasının yaptığını düşünüyordu ve oraya gidecekti. Mekanda güvenlik görevlisi olarak işe başladı Michael. İlk gecelerde ortalık sakin gibi duruyordu. Michael babasının burada olmadığını düşünmeye başlamıştı. Ama öyle olmadığını kısa süre içerisinde anlayacaktı. Ve bir gün onu kameralardan görmeyi başardı. Bu iğrenç görünümlü yaratık da neydi? Paramparçaydı ve hareket ediyordu. Gitgide Michael'a yaklaşıyordu ve en sonunda o yüzleşme gerçekleşti. William Springtrap formunda Michael'la karşı karşıya gelmişti. Ama ona bir şey yapamadı. Son gece Michael mekanı yaktı ve her şeye bir son vermek istedi. Ama nafile. William yine ölmemişti. Ama kostümü paramparça olmuştu. Mekandan bir şekilde çıkmıştı William ve yeraltı pizzacısına gitti. Orada kendine kalıntı enjekte edecekti ve ölümsüz olacaktı. Orada kızıyla yani Scrap Baby ile işbirliği yapmıştı. Kendine kalıntıyı enjekte etti ve üstündeki paramparça olmuş Spring Bonnie kostümünü attı. Onun yerine mekandaki yedek Spring Bonnie kostümünü giydi. Tüm bu olaylar yaşanırken Henry Emily yeni bir pizzacı açmaya çalışıyordu. Tüm herkesi burada toplayacaktı ve bu işi bitirecekti.
Planı tıkır tıkır işledi. Michael da bu pizzacının haberini almıştı ve oraya çalışmak için gitmişti. Babasının orada olabileceğini düşünüyordu ve bu düşüncesinde haklıydı. William, Elizabeth ve diğerleri gibi herkes gelmişti mekana. Ve arka tarafta çöp kutularının olduğu yerde saklanmışlardı. Keşfedilmeyi bekliyorlardı. Michael elinde sonunda onları orada buldu ve incelemek üzere her gece bir tanesini içeri aldı. Ve son gün geldi. Her şeyin biteceği o gün. William dahil hiçbirinin olacaklardan haberi yoktu ve Henry mekanı ateşe verdi. Ardından o efsanevi konuşmayı yaptı.
Connection terminated. I'm sorry to interrupt you, Elizabeth, if you still even remember that name. But I'm afraid you've been misinformed. You are not here to receive a gift, nor have you been called here by the individual you assume, although you have indeed been called. You have all been called here, into a labyrinth of sounds and smells, misdirection and misfortune. A labyrinth with no exit, a maze with no prize.
You don't even realize that you are trapped. Your lust for blood has driven you in endless circles, chasing the cries of children in some unseen chamber, always seeming so near, yet somehow out of reach. But you will never find them. None of you will. This is where your story ends. And to you, my brave volunteer, who somehow found this job listing not intended for you. Although there was a way out planned for you, I have a feeling that's not what you want. I have a feeling that you are right where you want to be. I am remaining as well. I am nearby. This place will not be remembered, and the memory of everything that started this can finally begin to fade away, as the agony of every tragedy should. And to you monsters trapped in the corridors, be still and give up your spirits. They don't belong to you. For most of you, I believe there is peace, and perhaps more, waiting for you after the smoke clears. Although for one of you, the darkest pit of hell has opened to swallow you whole. So don't keep the devil waiting, old friend. My daughter, if you can hear me, I knew you would return as well. It's in your nature to protect the innocent. I'm sorry that on that day, the day you were shut out and left to die, no one was there to lift you up into their arms the way you lifted others into yours. And then what became of you? I should have known you wouldn't be content to disappear. Not my daughter. I couldn't save you then, so let me save you now. It's time to rest, for you and for those you have carried in your arms. This ends, for all of us, end communication.
Her şey bitmişti. Yani öyle sanılıyordu ancak bu da yeterli olmadı. Mekan yangından sonra aşağı çöktü ve burada olanları Security Breach oyunda gördük. Neyse, bu konumuz dışı. Ve bundan sonra kitap evrenine geçiş yapıyoruz. Yani The Man in Room bin iki yüz seksen hikayesine. William'ın yanmış bedeni araştırmalar sonucu bulunuyor ve Herakles hastanesine yatırılıyor. William tamamen yanmış ve garip bir formda olmasına rağmen yaşıyordu. Bir zamanlar sonra yaşam destek ünitesinden çıkarıldı ama yaşamaya devam etti. Yapılan bazı testlerde zihninde yaşayan iki ruhun olduğu fark edildi. Oradaki hemşireler onun şeytan olduğunu düşünüyorlardı. Ve onu kutsaması için Arthur Bleed isimli bir rahip çağırdılar. Rahip William'la iletişim kurmaya çalıştı. William ona bir şekilde Fazbear Entertainment dağıtım merkezine gitmek istediğini anlatmayı başardı. Ama rahip onu bir türlü hastaneden çıkartamadı. En son izin almayı başardı. Tam götürecekken hemşireler William'ı öldürmeye çalıştı. Ama her seferinde Andrew tarafından engellendiler. Andrew onun zihninde yaşıyordu ve onu kabuslar gösteriyordu. Andrew William'ın yıllar önce öldürdüğü çocuklardan biriydi. O Golden Freddy'ydi. William'ın bu kadar kolay ölmesine izin veremezdi. En son rahip William'ı aldı ve hastaneden çıkarmayı başardı. William'ı merkeze götürdü. Orada William'a bir şeyler olmaya başladı. Şişti, şişti ve en sonunda patladı. Acısı mekanda bulunan Fetch animatronuna geçti. Fetch'in içinde Andrew ve William'ın ruhları vardı. Artık daha sonra da Fetch olarak bir çocukla yazışmaya başladılar. Fetch çocuk ne isterse yapıyordu. Hatta yanlış bir şey söylediği için onun söylediği kızı öldürüp kapısının önüne atmıştı. Fetch daha sonra yağmurlu bir havada bozuldu ve bilim adamı olan Doktor Phineas Taggart'ın eline geçti.
Bundan sonra William Afton Amalgamation olarak karşımıza çıkıyor ve onun hikayede son formu oluyor. Larson isimli bir adam onu forklift'e çarpıyor ve Amalgamation'ın suya düşmesine sebep oluyordu. Puppet Amalgamation'ın kollarının kontrolünü ele geçirip onu parçalıyordu ve bunda William Afton'un sonu oluyordu.
How could you do that to your own father? I hate you. I've always hated you. I'm going to kill you, and I'm going to make it hurt. Oh, how I miss the way you used to cry when I screamed at you. It's going to get so much worse. I'm going to get out, and I'm going to find you. And I'll give you a real reason to cry.